Canlar, hoş geldiniz. Yine bir Renault dokuz Broadway videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz Bugünkü konumuz arkadaşlar tavan aydınlatma lambası canlar. Ee, bunun sökümüyle alakalı e, çalışma yapacağız. Sökümü, işte yanmama sebebi e, vesaireyle alakalı çalışma yapacağız. Aslında benim için çok basit bir olay. E, ama sizden gelen istek doğrultusu, doğrultusunda arkadaşlar e, bu çalışmayı yapacağım. Dediğim gibi hani bütün videolarımda söylüyorum, bilmeyen için e, bazı şeyler dağ gibi olur. E, o yüzden e, size yardımcı olması babında arkadaşlar e, nasıl söküleceğiyle alakalı e, ve arızasıyla alakalı dediğim gibi çalışma yapacağız. Hadi sözü fazla uzatmadan hemen başlayalım canlar. Şimdi dostlar e, bakın bu şuradan bir tornavida yardımıyla şöylece şöyle arkasından bir tornavidayla daha desteklenebilir. Burada bunun tırnağı var. O tırnağından tornavida yardımıyla şöylece asıldığımız zaman çıkar arkadaşlar. Bu sadece e, buradan e, şeyli, e, tırnaklı, aynı zamanda da şu şu kısımda şeyi var, seti var. E, şurada. Buradaki set buradaki yere geçer. Şu tırnaklar, esnek tırnaklar vasıtasıyla da e, bu sökülür, takılır arkadaşlar. Hemen bunu sökünce arka tarafında e, soketi var. Üçlü. Neden üçlü? E, bunun hemen şöyle e, videonun başında özelliğini zaten herkes biliyor da e, işte bu pozisyona getirirseniz kapı açma pozisyonu, şu pozisyon kapalı, şu pozisyonda sürekli açık e, anlamına gelir. Ben ikinde de şöyle bakın, şöyle bir temassızlık var. Bazen böyle e, yanmaz falan. İş, e, sökmüşken de e, hem sizin işinizi görüp hem de kendi işimi e, göreceğim inşallah. üç e, pozisyonlu, o yüzden üç üç tane e, şeyi var. Ortadaki e, elektrik kablosu arkadaşlar kırmızı. E, bir tanesi de şeyden gelir. E, kapı müşüründen gelir. E, diğeri de e, şasedir arkadaşlar. Şase kablosudur. Hemen şöyle sökelim. E, hemen bunu sökünce e, şu içindeki siyahlıklar ne derseniz arkadaşlar, içindeki siyahlıklar, ben bunu lede çevirdim. E, ledli bir e, model. Bunun içinde normalde sofit ampul olur. Yassı e, şöyle uzun bir ampul olur. E, ben bunu dediğim gibi lede çevirdiğim için siyahlık ondan kaynaklanıyor canlar. Hadi içeri gidelim, bir malı sökelim arkadaşlar. Şimdi canlar tezgahımıza geldik. Bakın e, söktüm. Neden e, önce sökülmüşünü anlatıyorum? Çünkü e, böyle sizin için daha yararlı olacak gibi e, diye düşündüm daha doğrusu. Bakın şurada ağzı açık şey var. E, geçme yeri var. Şurada ise Şu kısımda ise ağzı kapalı e, şeyi var arkadaşlar. Tırnağı var. O tırnak delik, daha doğrusu e, şu şu delik şuradaki çıkıntıya giriyor arkadaşlar. Şöyle yani sökülüşünü anlatayım ki takılışında zorluk çekmeyin diye arkadaşlar. Şimdi onu o tarafa geçirdikten sonra buradaki o ağzı açık e, tırnak kısmını tırnak kısmını arkadaşlar şöyle bastırık vaziyette olur. Bu da böyle böyle açılır. Yani böyle çalışır. Şimdi o tırnaklı ağzı açık kısma e, tarafı var ya arkadaşlar. Şuradan şöyle itince bu böyle çıkar. Bak şöyle çıktı. Sonra da şöyle şöyle yukarı aldık mı? Pıt diye çıktı arkadaşlar. Şimdi gelelim bunun orijinaline gelelim arkadaşlar. Orijinaline geldiğimiz zaman şu tırnak şöyle dik vaziyette durur. Bir de şunun şurada e, şeyi var. E, sacı var. O da şöyle dik durur. Bunun e, şey ekleyeceğim, video ekleyeceğim arkadaşlar. E, sofit ampulü vardır şöyle uzun. O ikisinin arasında işte birinden şaseyi, birinden de e, ilgili elektriği alır. İşte kapıdan, daha doğrusu pardon, elektrik buraya gelir, şaseyi şeyden tamamlar. İşte kapıdan tamamlar. E, şaseyi tamamlayarak çalışır sistem. Elektrik önce direkt gelir. E, böylece çalışır. Bir de bunun burada bakın şeyi var. E, şurada bir sacı var. Yani şu, şu taraf şase e, sacı, şu tarafta elektrik sacı. E, düzeltiyorum arkadaşlar. Şurası elektrik sacı, şurası e, şase sacı. Zaten yönü fark etmez. Yönüne takılmayın. E, bakın burada şöyle bir birleştirme yapar. Yani biz bunu şöyle bastığımız zaman, şöyle bastığımız zaman şuradaki silindir, şuradaki e, sarı parça e, bu tarafını birleştirir. Buraya gelir. Burayı birleştirir. Buraya elektriği verir. Öbür tarafına getirdiğimiz zaman da hani bir tarafına kapı otomatiğine verir, bir tanesine direkt elektriği verir arkadaşlar. Bir tanesi müşürden gelir. E, müşürün, müşürün devresini birleştirir. Bu konuma getirdiğimiz zaman, diğer konuma getirdiğimiz zaman da direkt elektriği vererek ışığımızı yakar. E, yani şu, şu sac vasıtasıyla yapar arkadaşlar. Şöyle şık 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 diye çalışır canlar. E, mantığını kavradık. E, gelelim, gelelim benim yaptığım e, sisteme. Şimdi, şimdi arkadaşlar e, bakın şu şerit ledlerin şurada e, kesecek yerleri var. Buralardan iki parça, yani şöyle şu kadar, yani bir, iki, üç tane e, yetecek kadar ben buraya dış mekan ledi kullanmıştım. Bundan değil, bu iç mekan ledi. Yani dış mekan ledi led, ledleri e, bu, bu şu kısımların üzeri silikonla yalıtımlı olur arkadaşlar. E, bu, bu yalıtımsız model, iç mekan modeli. Bunu buradan kestik. İki parça. İki parçayı ne yaptım ben? E, uçlarına kablosunu lehimledim. Şu kısımlarına kabloyu lehimledim arkadaşlar.
Kabloyu lehimledikten sonra e, birbirlerine e, öbür şerit ledle birbirlerine, bunlarda artı uç, eksi uçları vardır. E, lehim yaptıktan sonra şeyi unutmayın arkadaşlar. E, denemeyi unutmayın. Deneyin, ondan sonra e, şey yapın. Yerine montajlayın. Buralardan öbür lede de e, köprü attım. Sonra da şuradan e, şu kısımdan artı ve eksi uçlarını, yani şu, e, artı ve eksi uçlarını buraya lehimledim. Sonra sonra e, şuranın iç, içine güzelce şöylece yatırdım arkadaşlar. Bu buraya sığıyor zaten. Şu vaziyette bakın, görüyor musunuz? Üç, üçlüsü sığıyor. Diğer üçlüyü de buraya koydum. Sonra üzerine sıcak silikonla, e, elimde o an için siyah vardı. Siz yapabilirseniz şeffaf kullanın. E, daha güzel oluyor. E, o şekilde e, bunu e, L E D'e çevirebiliyoruz. Sonra da çıkan uçlarının bir tanesini artı eksi, bunlar da fark etmez. Şey düzeltiyorum, L E D'lerde fark eder. E, orijinalinde fark etmez. Orijinal soft ampulünde, orijinal ampulünde artı eksi olayı e, hiç sorun değildir. Yönünü çevir falan, ama bunda L E D'de fark eder artı eksi ucu. Artı eksi ucunu karıştırmamaya çalışın. Deneyerek yerine takın, deneyin. Yandıktan sonra e, bütün e, şey işlemlerini, lehimleme ve e, buraya silikonlama işlemlerini gerçekleştirin, gerçekleştirin arkadaşlar. Şimdi L E D olayı böyle. Sonrasında bu ampul niye yanmaz? Yani bu lamba niye yanmaz? Birincisi, en büyük sıkıntılardan bir tanesi e, şeyi patlamış olabilir. Ampulü patlamış olabilir. Ampulün nasıl patlak olduğunu anlarsınız zaten. İçinde bir küçücük böyle incecik bir teli vardır. O hafiften şöyle çok fazla vurmayın. Şöyle hafiften sallayın. İçinde birbirinden kopuk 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 olup olmadığını oradan anlayabilirsiniz. Kopuksa yenisini alıp takarsınız. İkincisi, şu sacların arasında zamanla e, bu oksit yapıyor arkadaşlar. E, oksit şu e, şeyin, ampulün temas ettiği yerleri temizlediğiniz zaman e, bu düzelir. E, sonrasında ise bakın şuralardan e, bunun bu şu e, silindir şeyi var ya arkadaşlar. E, şu temas alan e, sarısı. E, hem bunu bir temizlemek icap eder. Bazen e, zamanla kirlenebiliyor tozdan, pisten. Şöyle güzelce e, bu zımbırtının dış kısmını güzelce temizleriz arkadaşlar. Sonra da yine aynı şekilde e, bunun çalıştığı e, şu sistem var. Ayırıcı sistem arkadaşlar. E, yön verici sistem diyelim daha doğrusu. E, az önce dediğim gibi bir tanesi şurayı birleştirdiği zaman direkt elektriği verir, yakar. Şurayı birleştirdiği zaman da e, şeyden gelen şaseyi, kapı müşüründen gelen şaseyi e, tamamlayarak e, çalışır arkadaşlar. Şimdi Şuralarda şöyle güzelce temizledikten sonra arkadaşlar. Bakın şurada e, kaçırmanızı istemediğim bir konu vardı arkadaşlar. Şu kısımlarına, şu tornavidanın ucunu muhtemelen görüyorsunuz arkadaşlar. Şurayı güzelce tornavidanın ucuyla e, kazıyın arkadaşlar ki e, çalıştığı yer zaten orada iz yapmış belli. E, orayı güzelce temizlemiş oluyoruz dostlar. Şimdi temizlemiş olalım ki e, ampulümüz, e, şeyimiz, lambamız güzel çalışsın. Ardına şunu birazcık öne doğru şöyle şöyle eğiyoruz ki e, şeye daha çok baskı uygulansın. Şuradaki saclara daha çok baskı uygulansın. Hem hem de e, lambanın çalışması biraz daha sertler, sertleşir ve e, daha çok temas alır arkadaşlar. E, genel anlamda e, bunun şeyi budur. E, arızacılığı budur arkadaşlar. Başka bir sıkıntısı, bir sıkıntısı e, vardır. O da kapı müşüründen e, temas almayabilir. Onun e, videosunu da ayrıyeten hazırlar, yayınlarım. Oradan istifade edersiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki sarı topuz e, şuradaki mekanizmaya gelecek şekilde şuradaki deliği az önce anlattığım gibi arkadaşlar şuraya takarız. Evet, yayı biraz gerdiğimiz için üstten birazcık bastırmamız icap edecek. Şöyle bastırdık. Sonra şu şu kıs şu ağzı ayrı kısmı da arkadaşlar şöyle bastırdığımız zaman şık diye oturacaktır. Aynı zamanda da bunun çalışması biraz daha böyle şıkır şıkır sert oldu. Yani arkadan daha çok e, baskı verip oradaki saclara e, daha çok baskı verecek ve e, ampulümüzün yanmasına herhangi bir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Evet canlar, e, hadi gelin lambamızı yerine takalım ve testini yapalım. E, bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar lambamızın yönü soket kısmı ön tarafa, arabanın önüne gelecek şekilde sok tutuyoruz ve soketimizi düzeltiyorum. Evet, dediğim gibi soket tarafı arabanın ön tarafını gösterecek ama e, aynı zamanda da aşağıyı gösterecek ki yani şuradaki şu şey var ya, e, girinti kısmı, yani soketi ters taka, e, takmamamız gerektiği için adamlar şuraya bir girinti yapmış. Bakın şurada bir çıkıntı, e, şuraya da bir çıkıntı yapmış. E, ters takmayalım diye arkadaşlar. Bunun önü e, fişler, erkek fişler önü, lambanın ağzı da aşağıyı gösterdiği zaman arkadaşlar şöyle bunu yerine böyle şık diye oturturuz. E, hemen testimizi yapalım takmadan önce. Arkadaşlar şu anda e, düz yanar. Şu anda da kapıdan yanar arkadaşlar. Şöyle e, kapıyı bir açıp kapatayım.
Evet. Kapandı. Tam kapandı. Kolum uzanmıyor çünkü. Şöyle düz yanar. Şöyle şöyle kapalı. Böyle de e, şeyden alır. Müşürden alır arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir problemimiz vardı az önce sökmeden önce. Bakın artık e, oraları temizleyince, şöyle üzerine çökünce falan bakın şey değişmiyor. E, problem olmuyor. Lamba böyle temas almıyordu bazen. Şöyle elimle yakınca e, kendiliğinden sönüyordu arkadaşlar. O artık olmuyor e, canlar. Problem yok. Dediğim gibi öncelikle şu ön tarafı şöyle e, tam yerine oturtur. Sonra arka tarafını, arabanın arka tarafına doğru gelecek yeri de şöyle bastırırız. Tık diye yerine oturur arkadaşlar. Sadece tornavidayla söktüğümüz için şuralarda e, minik minik bir çizikler oluşuyor. E, o da bence sorun değil arkadaşlar. Hemen şu kapıyı bir açayım. Evet. Sağ kapıyı açtım. Yandı. Kapadım, söndü. Açtım, yandı. Kapadım, söndü. Orta kapalı, yukarı düz açık arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Bunlar da sadece e, bu müşür olayı arka ön, ön kapılarda var, arka kapılarda yok. E, o yüzden endişe etmeyin. Sadece e, ön kapılar açınca bu lamba yanar arkadaşlar. Peki aslında videoyu biraz da e, uzun tuttum. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. E, bazılarınız e, işte kotam yok vesaire gibi e, yorumlar yazıyorsunuz. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle esen kalan canlar. Kendinize iyi bakın.